Merhabalar. Güneşi ikizler ve yükseleni ikizler olanlar, bakalım Terazi burcunun on derecesinde gerçekleşecek olan güneş tutulmasında sizleri neler bekliyor? Evren, ne söylemek istersin?
Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. E, bu güneş tutulması sizlerin beşinci evinde gerçekleşecek. Bu hem ilişkilerinizle hem de çocuklarınızla ilgili bir takım gündemlerinizin olacağını söylüyor. Bazı ikizler burcu çocukların sağlıkları ile ilgili gündemleri olabilir. Bazı ikizler burcunun çocuk yapma süreçlerinde bir takım partnerlerden birinin sıkıntı çıkarması olabilir. Bunlar olabilir ikizler burçları için. Aslında keyifli bir dönem olacak ama muhtemelen bu dönemin ilk başlarını birazcık e, ilişkilerini sorgulayacaklar. Aslında ilişkilerindeki bir takım dengesizlikler daha fazla gün yüzüne çıkacağını düşünüyorum. Sağlıkları ile ilgili beklenmeyen ani bir takım gelişmeler olabilir. Bazı süreçleri artık tamamladıklarını düşünüyorum İkizler Burcu'nun. Özellikle e, ilişkilerindeki ya da çocuk isteyenlerin çocuk beklentilerindeki süreçleri artık bir sonuca doğru evrileceklerini düşünüyorum. Bayan olan ikizler burçları için özellikle meme ve rahim bölgelerini kontrol etmelerini tavsiye ederim. Bunun dışında kariyer anlamında ve sosyal anlamda birazcık daha yumuşak geçişlerin olacağını düşünüyorum İkizler Burcu için. Aynı zamanda sosyal çevrelerinde bir takım hareketler olacak. Keyif alacakları ortamlara girebilmeleri çok mümkün. Yepyeni organizasyonların içinde bulunabilirler. Yeni arkadaşlıklar, yeni çevreler edinebilirler İkizler Burçları. Bu ay sadece ailelerine yatıracakları, aileleri için harcayacakları meblağlarda birazcık dikkat etmeleri gerekiyor. Buralara birazcık fazla harcama yapabilirler ve bunu birazcık abartabilirler. Burada dikkat etmelerini özellikle tavsiye ediyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sevgiler diliyorum. Kendinize iyi bakın sevgili ikizler.
Hoşça kalın. Sevgiler.